Meşeli. Bunda aman aman söylenmezse Bursa'nın ufak tefek taşlarıyla karışır. Sonunda aman aman söylenir. Ayrı bir türkü olduğu meydana çıkar. Ayrı bir oyun havası olduğu meydana çıkar. Meşeli dağlar meşeli aman aman meşeli dağlar meşeli aman aman, altında halı döşeli aman aman, altında halı döşeli. Kül oldum aşka düşeli aman aman, kül oldum aşka düşeli aman aman, olmalı yar güzel olmalı aman aman, her yiğit dengini bulmalı. Olmalı yar güzel olmalı aman aman, her yiğit dengini bulmalı.
Evet.